Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün benim Ahmet Taha diye bir arkadaşım var. Tabi Roblox oynayacağız bugün. Şuradan onun bir kanalı var. Onun da bir kanalı var. Şimdi ismini yazacağım şuraya. Ama olmadı, bir saniye arkadaşlarım. Şimdi yazıyorum. Ay, onu yanlış. Bu kanala da abone olmanızı dilerim. Çok güzel bir kanal, çok komik, eğlenceli. Evet, şu şekilde. Taha BS 35 şu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arattım. Saçma sapan şeyler çıktı. Şimdi normal eve dönelim biz. Döndük. Şimdi arkadaşlar Brookhaven oynamayı çok seviyorum. Ve böyle Tyson'lar ve Adopt Me, ama Adopt Me'den soğudum. Çünkü biraz sıkıcı olmaya başladı. İsterseniz Brookhaven'a bakalım. Orada zaten Tyson'larda size ne yapmanız gerektiğini anlatacak. Anlatıyor yani başta. Açılmasını bekleyelim. Açıldı arkadaşlar. Tabii ki de karakterimiz bu değil. İlk olarak Roblox avatarını gösteriyor böyle. Bu şekilde. Sonra siz de tabii karakter yeni yüklediğiniz için bu çıkacak. Bir saniye. Burada böyle şey var. <clears throat> Chat kısmı. Kısaca ben onu kapattım. Şimdi arkadaşlar maskemi çıkaracağım. Siz de bir yandan giymeyi öğrenirsiniz. Şuradan Avatar Editör var. Karakterinizi döndürüyorsunuz. Tabii bu işlem biraz zor. Çıkıp tekrar girmeniz gerekiyor. <laughs> Buradan büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilir. Gitsene abiciğim.
Geri geldi. Deli mi ne bu? Bu ne? Bu deli bence. Bence deli bu. Bence deli bu ya. Bence bayağı deliydi. Arkadaşlar buradan bakıyor. Giymiş gitti. Şu anda oyundan çıktı arkadaşlar. Şimdi biz hemen devam edelim. Kötü oldu ya. Şimdi geri girdim. Buradan maske nasıl takıyoruz, nasıl çıkarıyoruz göstereceğim. Aslında ben de yeni öğrendim. Bu yüzden kafam karışabilir. Şu gözlüklerden alıyoruz. Burada maskelerimiz var. Bakın. Ben şunu taktım. Aşağı ince şunu. Bunu taktım. Şimdi çıkardım. Bakın. Taktığım ne güzel oldu. Şimdi bir de üstümü değiştireceğim. Her gün aynı üst olmaz sonuçta. Şimdi bunlar kız demek. Şunlar erkek demek. Bunlar meslek üniformaları. Şimdi ben nasıl arkadaşlar buradan üstleri de var, altları da. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yakınlaştırdım ben sizlere. Şu şekilde üstlü altlı. Şimdi ben bu üstlerden takıp altında şu şekilde de olabiliyor. Veya buradan bir boşluk olacaktır. Yıldızlara basmayın. Onlar çünkü Robux'tu. Robux'ta para demek. Roblox'ta. Evet, mesela şuna basınca şu şekilde oluyor. Tabi altınızın mesela şu şekilde olması gerekiyor. Bu şekilde böyle. Veya şu şekilde. Veya şu şekilde gibi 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 gibi. Neyse ben üstümü giyeyim geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karar olarak bunu yaptım. <laughs> Bak bana. İşte bu. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Saçımızı falan da yine Roblox avatardan şu şekilde şuradan. Aa, yazı gitti. Nasıl oldu ya? Neyse.
Burada. Şu şekilde de şuradan saçınızı ayarlayabiliyorsunuz. Aşağıda kaydı. Allah, saçımı değiştirdi arkadaşlar ya. Elim kaydı. Bir de bu saç altlarda ya. Bulması zor. Sonunda evet arkadaşlar, biliyorum. Birazcık donma şeyleri de oluyor. Arkadaşlar ben bulunca geliyorum. Geldim. Şimdi ev bulalım arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın. Arkadaşlar telefonuma mesaj geldi. Üzgünüm. Pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum. Şimdi otelin oradan bulmak istemiyorum ben. Hatta otelden bulalım. Arkadaşlar. Otelden ne bulacağım? Bir saniye ya, bu ne? Evci Harding. Ben de bunu yeni keşfediyorum. Ama basınca bir şey olmuyor. Arkadaşlar yani boşuna bas. Her neyse. Patlıcan 3. Evet, güzel görünüyor. Ben daha önce bunu zaten seçmiştim. Buralardan önce farklıdır otel odaları. Ha, bir de arkadaşlar sadece şu yüz var ya. Buradan üstünüze ad ekleyebiliyorsunuz. Ben P koymayacağım ki ismimi. Benimle aynı isimde bir arkadaşım vardı. Benim ismim yine Pınar. Pınar Karaca koyalım. Artı var ki de koyabilirim. <laughs> Yani Karaca koydum ismini. Şuradan şöyle. Okey. Bitti. Şimdi otelimi kilitleyeyim ben. Perdelerimi de kapatacağım. Arkadaşlar bu seferki otel güzel görünüyor. Ama aynı değil yani. Aynı değilmiş. Patlıcan böyle 3 tane alacağım artık. Şimdi Airport'ta başka bir yere gideceğiz. Yani yok çok var. Şimdi bu arada çanta var. 3 tane şey alabiliyoruz. Ben telefon alacağım.
Sonra kitap alacağım. Sonra bir de valiz alayım. Arkadaşlar kitap yerine şemsiye de alabilirim. Kitap yerine başka bir şey alacağım. Evet. Yiyecek alalım. Orada yiyecek servisi olmuyormuş çünkü. Evet, sandviç aldım. Şu şekilde çantam. Şimdi telefonda konuşalım. Müsaitler diye. Evet, müsait misiniz? Report. Uçağa bineceğim. İzniniz var mı yani? He, evet, izinleri var mı? Şimdi valizimi de hazırladım. Gidiyoruz arkadaşlar. Hazırladım. Hah. Arkadaşlar bu ne ya? Yeter ama ya. Yeter, ben bunlardan bıktım arkadaşlar. Evet. Şunun bir ağzının payını vereyim arkadaşlar. Şuradan bir git falan diyeyim. Sonra geleceğim. Geldim arkadaşlar. Sonra kurtuldum. Sanıyorum. Tabii. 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 Sanıyorum ama. İnşallah kurtulmuşumdur artık. Şimdi ilerilere gideceğim. Görmüş olabilir. Çok sıkıldım be. Çok sıkıldım. Sıkıldım dedim. Arkadaşlar evim iste. İste. Evet, uçağı kontrol. Gidelim. Gidemez. Gidelim. Alarm ötüyor. Neyse. Arkadaşlar devam gelecek. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Ben şunu da bir başlayayım.